Evet arkadaşlar, yine geldik, yine meradayız. Metin abim var. Güzel bir av olacak inşallah. Haydi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yaklaştı güzelleşen bir zaten güzeller de güzellikle sizleri baş başa bırakıyorum. Abi olay budur. Mantar budur arkadaşlar. Pleurotus türü, yani istiridye mantarı arkadaşlar. Şahane. Şahane şahane. Anlatılmaz. Yaşanır dedikleri cinsten. Bakın bu zamanda oh, kokusunu da özlemişim ya. Muhtemelen arkadaşlar kayın ağacının kökü. Az önce demeyeyim de daha önce Roni hocamla da bulmuştuk istiridye mantarını. Tamamen doğal istiridye mantarı arkadaşlar. Bakın daha da buradan çıkmaya çalışan örnekler var. Çok güzel bir mantar, lezzetli bir mantar. Biliyorsunuz aynı zamanda bunun üretimi de yapılıyor. Ama inanın bunu yediğiniz zaman o diğer üretimi yapılan mantarda bir şeylerin eksik olduğunu hissedersiniz. Yani lezzet olarak bunlar müthiş derecede lezzetli. Diğerlerine lezzetli demiyorum ama bunlar daha iyi diyelim. Çünkü %100 doğal istiridye mantarları arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? Beğeniyoruz, kanalıma abone oluyoruz. Biz de size şimdilik teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, istiridye mantarlarımızı da bulmuştuk az önce. Oo, yağmur başladı. Yağmur başladı, hemen hasada geçmemiz lazım. Bu arada bu istiridye mantarlarının arkadaşlar geçen hafta mı oldu? Bir iki hafta oldu sanırım. Yo, ayın kaçı bugün? Tabii bir haftayı geçti. Kursuna gittik. Yani sertifikasını almaya hak kazandık. Yakında sertifikamız da gelir. Allah nasip ederse ilerleyen dönemde bu şekilde istiridye mantarı yetiştirmeyi de düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir güzellik bulmak kadar yetiştirmek de bence şahane bir duygu olsa gerek. İnşallah onu da yapacağız. Evet Metin abicim, gel bakalım şöyle bir şunların başına fotoğraf çekelim. Sonra hasadımızı yapalım ve yolumuza devam edelim. Bakalım dur abi, şurada bir tekken çekeyim seninkini hemen, ondan sonra hop. Kamuran Arslan. Metin Çetin.
Kay bu tarafa bak şimdi. Kademe kademe olursa bak. Hoppa. Evet arkadaşlar. Çok az bekletiyoruz. Heh. İyidir. Tamamdır. Çok güzel. Teşekkür ediyoruz tekrardan izlediğiniz için. Tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, istiridyelerimizi bakın bu şekilde keserek hasat ettik. Bir kısmı burada. Bakın kazayağı da var. Acı sütlü de var. Ve istiridye var. Şimdi avlanmaya devam. Evet, bol miktarda acı sütlü mantarla karşılaşmaya devam ediyoruz. Bir dakika, şunlardan güzel bir görsel alalım ya. Şöyle hop. Evet. Şöyle yaklaşalım. Çok güzel bir görselimiz oldu. Ve daha güzel bir görsele geçiyoruz. Beyazdan sarıya geçiyoruz arkadaşlar. Daha güzel derken şimdi acı sütlü kıskanmasın ama kantareller bir harika. Bak bak fotoğrafa bak. Altın gibi altın. Hop. Bunları da aldık. Mera burası arkadaşlar. Mera'da sizlerle paylaşayım. Mantar meramız bu. Tabi yer söylemeyeyim de sadece bulabileceğiniz bölge olarak bu şekilde gösterebilirim. Evet arkadaşlar, iki adet Russula virescens de bize katılmak istemiş. Çok güzeller. Hemen sepete.